Doğanın en güçlü ve gururlu yaratıklarından biri, yüzyıllardır ormanın kralı olarak bilinir. Fakat aslanlar hakkında bildiklerimiz, aslında sadece bu muazzam hayvanların yüzeyine dokunuyor. Gelin, aslanlar hakkında bilmediğiniz 5 şaşırtıcı gerçeği keşfedelim. Aslanlar, kedigillerin en sosyal türüdür. Sürüleriyle yaşar, avlanır ve hatta dinlenirler. Aslan sürüsü, bir aile gibi çalışır ve her birey bu aileyi güçlü kılmak için önemli bir rol oynar. Genellikle aslanların güçlü erkekleri tanınsa da, aslan dişileri avlanma işinde liderdir. Erkekler, genellikle sürüyü korur ve avdan sonra pay alır. Erkek aslanlar, muazzam yeleleriyle tanınır. Bu yele, onların güçlü genetik yapılarının bir simgesidir ve aynı zamanda rakip aslanlara karşı bir savunma mekanizmasıdır. Doğada aslanların yaşam süresi genellikle 10-14 yıl arasında değişir. Ancak, doğada hayatta kalabilen aslanlar daha kısa bir yaşam süresi geçirir. Aslanlar, genellikle kısa mesafelerde çok hızlı koşarlar, ancak uzun süre dayanamazlar. Avlanırken, genellikle sürü üyeleri strateji